Sevgili Eskişehir Net ailesi, herkese iyi bayramlar diliyorum. Bugün bayramın birinci gün, günündeyiz. Bu video sizlerle e, birinci gününde yayınlanacak bayramın. Şu an yanımda kardiyoloji uzmanı, uzman doktor Murat Taraktaş var. Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler.
Çok güzel bir e, e, gün, yaz günü yakaladık. Saat de çok güzel. İnsanlar cıvıl cıvıl. Güzel şehrimizde ilk göz ağrım Eskişehir Net'i birlikte bu sohbeti gerçekleştireceğimiz için çok mutluyum.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam e, şimdi Kurban Bayramı'ndayız. Herkes kurbanlarını kesti. Belki bu videoyu kahvaltılarını ederken izleyenler olabilir. E, Size sormak istiyorum. E, Şimdi kahvaltı eden izleyenlerim varsa ve kalp hastalık kalp hastalığı olan varsa, yaşı fazla olan varsa ne yapmalılar bu Kurban Bayramı'nda, ne kadar et, et tüketmeliler veya kahvaltıya etle başlamalılar mı?
E, şimdi tabii biz e, şey olunca Müslümanız, Türk'üz. Çocukluktan itibaren bayramlarda bir kavurma yapılır, ciğer yapılır. Bunun önüne geçilmez tabii ki, yapılması da gerekiyor. Adetlerimizi, anneanne, anneannelerimizi kesinlikle bırakmamalıyız ama e, genel e, kalp hastası olmaz, olsa da olmasa da e, bizim e, önerimiz hiçbir şey yeme vesaire gibi değil. Her şeyi tadında yemek çok çok önemli. Ee, ağır yemekler, yağlı yemekleri tabii tercih etmiyoruz. Ee, biraz e, her şeyi e, abartmadan, özellikle bayram sabahı e, ağır yemeklerden kaçınmak gerekiyor.
Hı hı.
Tadımlık olacak. Sonrasında e, biraz dinlenip e, daha sonra hafif yürüyüşleri çok öneriyoruz. Özellikle kalp hastaları için biliyorsunuz damar tıkanıklıkları olanlarda e, vücudumuzun neresi çalışıyorsa kan orada toplanıyor. Yemekten sonra da e, mide bağırsak kısmında kan toplanıyor ve damar tıkanıklığı olduğu zaman e, kalbe giden kan miktarında azalma olabiliyor. Ve aşırı yağlı yemekler tabii ki e, ani e, yağ, yağ yükselmesine bağlı damarlarda tıkanıklıklara, pıhtılara neden olabiliyor.
Hı hı.
Tabii ki bu bizim önümüze e, kalp krizleriyle geliyor. E,
Hocam azdan kastımız ne şimdi?
heh,
Ee, şimdi benim teyzemler, nenemler falan hemen kavurmayı yaparlar, yumurtayı kırarlar, şöyle koca bir tava.
heh.
<laughs> Yani azdan kastımız şöyle ufak bir porsiyon nasıl gösterebiliriz, nasıl söyleyebiliriz?
Yani yani şimdi yani bunu göstermemiz çok zor.
Hı hı.
Çünkü bizi izleyen e, on sekiz yaşında kırk kiloluk kardeşlerimiz de var.
Hı hı.
E, sporcu, profesyonel sporcu, işte yüz elli kiloluk ama inanılmaz kaslı, iki metre boyunda e, arkadaşlarımız da var.
Evet.
E, benim bunda önerim aslında yiyeceklerde çok basit. Hepimizin yapması gereken şey şu. E, biz de zamansızlıktan bunu bundan e, yeterince değerlendiremiyoruz ama bence insanlar ağzına bir lokmayı attıkları zaman ne yerse yesinler.
beş defa çiğnemeliler.
Beş defa çiğneyeceksiniz.
Bu, bu çok önemli bir şey. Yani bu hem zaten e, ağızda başlar sindirim, dil altından emilimler oluyor.
Tamam.
Hem birden mideye aşırı yüklenme ve yüklenmenin sonunda aşırı kan şekeri yükselmesi, yükselmesinin sonunda da insülin, bu şekeri yükseltmek için vücutta insülin salgılanmaları oluyor. Böyle aşırı karbonhidrat, şekerli vesaire yediğimizde ya da ağır yemekler yediğimizde insülin fazla salgılanıyor ve şeker düşüyor.
Hı hı.
Şeker düşünce ve mide birden genişlediği zaman, genişleyip boşaldığında açlık hissi daha da artıyor. Ya bir kısır döngüye giriyoruz.
Zaten kahvaltıdan kalkıp hemen baklava çaya geçiyoruz.
Tabii tabii. Yani bence miktar olarak küçük bir hani yüz gram, iki yüz gram, beş yüz gram böyle bir sınıflama yapmak yerine e, vücudu adapte ederek e, yemek yemek çok önemli.
Hı hı.
Onda da bence ağızda beş defa e, çiğnenmesi, daha sonra yutulması hem e, vücudun adapte olmasına neden oluyor, ani e, insülin yükselmelerine e, karşı vücudu hazırlıklı hale getiriyor. Bence ana konu bu. Herkes yemek yerken sakin bir şekilde her lokmasını beş defa çiğnerse e, bu e, rakamsal olarak bir değerler vermek yerine e, daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum Nurcuğum.
Yemeli. Hı hı. Tamam, çok teşekkür ediyorum. O zaman biz etimizi, baklavalarımızı az az yiyeceğiz. Az porsiyonla ve beş kere çiğneyeceğiz diyor Murat Hocam.
Evet evet kesinlikle çiğnemek çok önemli.
Hocam, şimdi biz uyarımızı yaptık Kurban Bayramı için izleyenlere. Ee, ben başka bir konuya geçmek istiyorum. Aslında e, bir ay önce bunun üzerine konuşmuştuk ama buradan da duyuralım bayramda hazır herkes izliyorken. Ee, kalp krizleri arttı şeklinde bir e, yaşlılarımız arasında özellikle e, muhabbetler oluyor.
<laughs> Evet.
Ben şimdi de sokak röportajına çıktığım zaman da aynı şeyleri konuşuyoruz.
Hı hı.
Diyorlar ki kızım işte kalp krizi arttı, arkadaşım öldü, şöyle oldu, böyle oldu, aşılardan oluyor diyenler var. Ne diyorsunuz? Yani böyle bir şey olabilir mi?
Şimdi e, ilk başta şunu e, anlamamız lazım. E, sağlık, e, tıp bir matematik değil. Ben gelen hastalarıma da söylerim. iki kere iki dört değildir. sıfır da olur, bir milyar da olabilir. İşte hep şu örneği veririm ben ilk mecbur hizmete gittiğim zaman Hatay Antakya'da bal yediği için kalbi duran aynı aileden üç kişi gördüm. Şimdi e, sonuçta şudur budur matematik şunu şu kadar yapar diyemeyeceğim ama e, yaşlılarda var ama gençlerde de çok fazla oldu.
Hı hı.
Tabii malum bütün dünyanın etkilendi bu Covid dönemi var.
Pandemi, evlerdeydik bir kere, egzersiz yapmadık.
Tabii tabii. Egzersiz, hareketsizlik çok önemli. E, ister istemez bütün dünyada ekonomi bile durdu. E, insanlar belli streslere girdiler. Stres e, çok tetikliyor. Bunun yanında tabii aşılar. Şimdi aşılar şu an seninle böyle rahat konuşabilmemizde e, Covid döneminde maskeli işte maske, mesafe, evde kal çağrılarını hatırladığımız zaman işte çok yakınlarımızı kalp krizlerine, akciğer pıhtıları, e, beyinde pıhtılara bağlı olarak veya e, başka Covid'in e, komplikasyonlarına bağlı olarak E, kaybettiğimiz zamanları düşündüğümüzde aşı gerçekten bize bu özgürlüğü geri verdi.
Evet. Evet.
Fakat insanların dikkat etmesi gereken şey şu, unutmaması gereken, Covid hala var. Yani sanki insanlar Covid bitti, aşıya bağlı her şey oldu diye düşünüyor. Aşı Covid'i taklit eden bir şey sonuçta. Bir savaş öncesi tatbikat gibi. Tatbikatta nasıl kayıplar oluyorsa Covid aşısına bağlı da oluyor olabilir. Fakat bunları net bir şekilde ayırmak çok zor. Dediğiniz gibi Covid'den sonra hareketsiz yaşam, işte stresler, malum ekonomik sebepler, bunların hepsi kalp krizi için risk. Hareketsizlik risk. Ee, Covid geçirmiş olması risk. Covid'i bilmiyoruz. Belki Covid on yıl sonra atıyorum kulak kanserine neden olan bir virüs olarak çıkacak.
Hı hı.
Bunları zaman gösterecek. Covid'i şu an e, tam olarak e, anlayabilmemiz için daha çok zamana, daha çok klinik e, çalışmalara ihtiyacımız var. E, bir de insanlar bazen e, asemptomatik geçiriyorlar. Farkında değiller. E, Covid geçiriyor, farkında değil. İşte üç aya kadar e, pıhtı oluşumu daha fazla artıyor Covid'de. Bunları biliyoruz.
Hı.
Zaten e, pratikte de bütün halk biliyor.
Hocam peki e, şimdi bir insan kalp krizi geçirdiğini nasıl anlar? E, yakın zamanda e, Kadir Kodak geçen ay e, bir kalp krizi geçirmişti.
<laughs> Evet, evet, evet.
Bir uğradım geçen haftalarda, dedim nasılsınız, nasıl hissettiniz, nasıl gittiniz?
Bana gelmişti. Ben
Dedi ki Nur, karnımda bir yanma başladı yukarı doğru. Yani siz nasıl tarif edebilirsiniz hastalarınızdan?
Şimdi kalp krizinin klasik ve klasik olmayan belirtileri var. Kadir abi de sağ olsun çok değerli bir insan. Gerçekten öyle dürüst e, siyasetçilerin sayısı artsa ve hak ettikleri yerlere gelse, e, tabii o başka bir konu, benim konum dışında siyasetle ilgili, ama şahıs olarak da çok çok e, kaliteli bir insan, bunu biliyoruz.
<laughs> Bir değinelim. Hı hı.
E, Atatürk yolunda elinden gelen her şeyi yapan birisi kalp kriziyle geldi. Evet, anjiyo yapıp damarını açmıştım. Ondaki göğüs ağrısı.
Ve kendi geliyor hastaneye.
Evet, çok şanslı, çok e, çabuk geldi ve ben de hastanede olduğum için e, çabuk müdahale ettik. Hasarsız hayatını kurtardık. Şimdi şöyle tipik e, kalp krizi geçirirken e, şeyler var, belirtiler: göğüs ağrısı, nefes darlığı nasıl oluyor? En büyük semptom göğüs ağrısı. Göbek e, deliğiyle alt çene arasında herhangi bir yere gidebiliyor. Tipik olarak göğüste filotr
Yani tam göbek deliğimin üstünde de olabilir bu ağrı.
olabilir. Tabii mideyle çok karışıyor çoğu hastada.
Hı hı.
Ee, işte şu arada olabiliyor, kola, sırta e, şey yapılabiliyor, e, yayılabiliyor. E, sıkıştırıcı.
Peki kol fark ediyor mu hocam? Kimisi şey diyor işte sağ kolsa kalp krizidir falan.
Şöyle solda tipik beklediğimiz solda, ama ben alt çenede ağrıyla, diş ağrısıyla gelip kalp krizi geçiren hastada gördüm.
Böyle hurafeler de var.
Ee, yani tipik göğsünde sıkışma, baskı, yanma varsa özellikle öncesinde belirtiler oluyor. Yani yürüyünce e, sıkışmalar oluyor. Genelde ilk olmuyor. Daha öncesinde bir şey olduğu gibi hatırlıyor hastalar geriye dönük e, baktıklarında.
Hmm.
En büyük belirti göğüs ağrısı, nefes darlığı, çarpıntı, e, bunlar da olabiliyor. Ama bir de bir grup var, şeker hastaları. Onlar çok tehlikeli. E, damarla birlikte sinir tutulduğu için Onlar e, kalp krizi geçirdiklerini fark etmeyebiliyorlar.
Hı hı.
Yani yılda bir muhakkak şeker hastalarının e, kalp muayenesi olmaları gerekiyor.
Hı.
E,
Peki şeker hastaları yılda bir kere dediniz. Yaş fark etmeksizin.
Tabii şeker hastalığı çok farklı bir hastalık. Ben de biliyorsunuz e, ilk yuvam Eskişehir Net'te. Şu an bir T V kanalında da e, sağlık programı yapıyorum. Gelen bütün <laughs> kardeş program şey kanal.
Kanal yirmi altıda yapıyorsunuz, söyleyelim. <laughs>
E, yani sonuçta e, şey e, bir e, gelen bütün uzmanlar e, iki tane şeyden müzdarip.
Hı hı.
Yani ameliyatlardan sonra iyileşme dönemi veya hastalıkların oluşmasında kontrol altında olmayan diyabet, şeker, iki sigara. Yani bu ikisi e, gerçekten bütün e, sağlık e, hekimlerinin e, şey yaptığı, e, müzdarip olduğu iki durum.
Hı hı.
Şeker hastaları çok çok özellikle. Onların hiçbir şikayetleri bile yoksa yılda bir muhakkak e, muayene olmaları lazım. Ama terlemeler, çabuk yorulmalar, bir anormallikler hissettikleri anda da beklemeden başvurmaları gerekiyor.
Hı hı. Gelmeleri lazım. Peki sağlıklı bir insanın, bir kadının veya bir erkeğin kaç yaşından sonra ya ben bir gidip kalbime baktırmalıyım, hiçbir sorunu olmasa dahil gelmesi gerekiyor mu?
Tabii tabii. Şimdi bir kere diyetler vesaire yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, o çok çok önemli. Hepimizin e, düzenli yürüyüş yapmaları, işte Akdeniz tipi diyet, aşırı yağlı, kızartma, hamur işlerinden uzak durması gerekiyor.
İç Anadolu'lar için çok zor.
Onun
Her şeyimiz hamur, her şeyimiz kızartma.
Evet, evet çok seviyoruz ya.
Evet.
Eskişehir'de hele e, tadımlık tabii. Onları da yapmak lazım. E, sorunuza geri gelecek olursak erkekler biraz daha riskli. Yani otuz kırk yaş arasında eğer ailesinde bir kalp hastalığı yoksa, sigara içmiyorsa, kendine bakıyorsa iki yılda bir yeterli. Ama kırk yaşından sonra yıllık kontroller çok çok önemli.
Hı hı.
E, bayanlarda biraz daha esneyiz. otuz beşten sonra iki yılda bir bir şikayeti yoksa, diyetine dikkat ediyorsa, ailede kalp hastalığı yoksa e, muayene olması lazım.
Hı.
Ama kırk beşten sonra gerçekten yılda bir olması gerekiyor. Bir de az önce bir değindiniz tabii Covid'in ne yaptığını da bilemiyoruz.
Hocam. Hı hı. Hocam bir de e, geçenlerde bir şey duydum. E, dediler ki işte ben e, kendimi kontrol etmek için elli yaşında bir e, tanıdığımızdan duydum.
Hı hı.
Anjiyo yaptırıyorum arada. Dedim nasıl? Yani hani böyle kontrol için yap, yapılabilen bir şey mi anjiyo?
Şimdi anjiyo bir tarama testi değil.
Hı hı.
Hadi bir bakalım. Ee, geldin hadi bakalım. Böyle şeyler yapmıyoruz. Fakat e, dünyada bilinen şeyler var. E, bazı V I P hastalar oluyor tabii, devlet büyükleri. E, bizde yüzde yüz gösteren şey anjiyo.
Hı hı.
Bir hasta geldiğinde muayene ettiğimizde, şikayetlerini söylediğinde E K G, eko, efor testi, e, diğer testleri yaptığımızda hep aslında şu sorunun yanıtını aramaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu hastaya anjiyografi gerekiyor mu? Koroner anjiyografi gerekmiyor mu?
Hı hı.
Şimdi bir şekilde bunlarda bir aksama görürsek, bir anormallik, evet burada bir sorun olabilir diye o zaman anjiyo ile gösteriyoruz. Hala altın standart koroner anjiyografi artık el bileğinden de yapıldığı için artık e, çok daha şey hani E, rahat, e, kolay yapılıyor.
Hı hı.
Teknolojiyle birlikte çok ilerliyor. Aynı zamanda tanı konulduğu anda tedavi de yapabiliyoruz. Yani bir darlığı gördüğümüzde ciddi bir darlık ki bu kalp damarlarında yüzde yetmiş ve üzeri ciddi darlıktır. Bazı özellikle en ana damarda yüzde ellinin üzeri de riskli kabul ediliyor ve ona göre gerekli tedaviler verilebiliyor. Ama hani hadi gel sizin sorunuza dönelim. Bir anjiyo yapalım bakalım. Bu o, yok.
Uygun değil.
Rutinde bu yok ama çok fazla risk faktörü var.
Hı hı.
Ee, tabii hani e, özellikle gruplar var.
Hı hı.
Hani onlar da e, bakılıyor. Yani biz hekim arkadaşlarımız da mesela önermiyorlar gibi ama e, herkes kırk beş yaşından sonra e, anjiyo oluyor neredeyse. Olmayanların sayısı biraz az.
Çok duyuyorum etrafta ya. Acayip çok duyuyorum. Özellikle bu işte dedim ya size, korona döneminin bitişi, insanların sürekli hani bunları konuşması vesaire. E, istemsiz de ayrıca bilmiyorum şey de olabilir. Hani benim de kulağım da onlara takılıyor olabilir ama çok fazla duyuyorum. Anjiyo oluyoruz diye.
Tabii tabii çok fazla. Tabii şimdi yalnız şunu da unutmamak lazım. Yani kalp damarları bir şey değil. E, lavabo borusu gibi değil.
Hı hı.
Bunlar canlı organ. Nasıl üşüdüğünüzde diken diken oluyorsunuz?
Evet.
Kalp damarları da aşırı stres, üzüntü veya hani lavaboya bir çocuk bezi atılması gibi aşırı stresle, ağır yemeklerle vesaire pıhtı oluşturup yine kalp krizine neden olabiliyor. Mesela genç bayanlar, doğum kontrol hapı kullananlar, artı sigara içiyorlarsa bunlar çok çok riskliler.
Hı hı.
Damarın içinde hiçbir darlık yokken bile ansızın pıhtı oluyor ve e, kalp krizlerine neden oluyor.
Doğum kontrol hapları e, bu kadar tehlikeli mi yani?
E, tehlikeliler şöyle, e, tehlikeli demeyeyim direkt.
Kalp için. Hı hı.
Çünkü e, aslında hiçbirimiz bir ilaç kullanmak istemeyiz. Yani ağrı kesici bile almak istemezsin ama bir hastalık varsa onu tedavi etmek için ilaçlar alıyoruz.
Tabii.
Yani şundan şu e, fikir çıkartılmasın, doğum kontrol hapı kullanmayın, kalp krizi geçirsin. Böyle bir şey yok.
Evet.
Doğum kontrolü hapı e, vücutta pıhtılaşmayı arttırabiliyor. Ama bu hani kullanmayın gerçekten hani yanlış da anlaşılsın istemiyorum.
<chuckles> Buradan öyle aktarmayalım.
Kadın doğumcu arkadaşlarım e, gerektiğinde veriyorlar.
Hı hı.
Kullanılması gerekiyordur. Ama sigara ile kullanıldığında çok genç yaşlarda yirmi sekiz, otuz, otuz üç, otuz beş yaşlarında kalp krizi geçiren hastalar gördüm. Yani kadın doğum doktorunuz yani doğum kontrol hapı veriyorsa bunu kullanın.
Hı hı.
Ama sigara kesinlikle zaten hiçbir zaman içmeyin. Ne oldu mu arkadaşlar? Hani buradan şey anlaşılmasın. Ee, ana bence sorun sigara. Çünkü ani pıhtılar yapıyor.
Hı hı.
Bu e, ansızın kalp krizlerine neden oluyor ve uzun dönemde kalp damarlarında işte kireçlenme, yağ birikimine bağlı daralmalara neden olarak ana daha çok gördüğümüz kalp krizlerine de neden, neden oluyor. Benim burada söylemek istediğim kadın doğum, tekrar <laughs> üzerine basıyorum.
<chuckles> Tekrar üstüne basalım.
Yani
Kadın doğum e, haplarını doktorunuz verdiyse kullanın.
Kullanın.
Ama sigara ile birlikte kullanıldığında zararı var diyor Murat Bey.
Tabii. Sigarayı zaten hap kullanmasan da kullanma.
Hı hı.
Hiçbir şekilde kullanma.
Hocam şey de duymuştum, işte sigara içen insan ameliyata girdiğinde e, yarası daha geç iyileşiyor.
Tabii kesinlikle bunun nedeni de şu. E, nefes alıyoruz.
Hı hı.
İşte vücutta bu oksijen e, bütün dokulara gidiyor. E, iyileşmede oksijen çok önemli. E, vücudun her tarafında zaten nefes alamıyoruz, ölüyoruz zaten.
Hı hı.
E, bu buradan belli. Doktor olmaya gerek yok. Ancak e, vücutta biz hani bir arabanın egzozuna dayanıp e, oradan nefes almamız gibi duman çekiyoruz.
Hı hı.
E, duman çektiğiniz zaman bir arabaya sulu benzin koyman gibi, kalitesiz e, benzin koyman gibi e, zarar veriyor. E, bir yara iyileşmesi düzelmez. Zaten olmayan yerde de hastalıklar yapıyor. Yani sigaranın elle tutulur hiçbir tarafı yok.
Tarafı yok.
Başından sonuna çok tehlikeli.
O zaman sevgili Eskişehir Net ailesi, Murat Bey ben çok teşekkür ederim. Ee, şöyle bir turladık hem parkı da hem konuştuk.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, bayram zamanı etlerin porsiyonuna dikkat ediyoruz. Beş kere çiğneyerek yemeye çalışıyoruz. Tatlılara da aynı şekilde. Onun dışında kalp krizini konuştuk. Ee, bu koronanın etkisini konuştuk. Sizlerleydi. Ara ara Murat Hocam'la kapısını çalacağım, konuşacağız.
Başım, başımın üstünde.
Sizin de merak ettikleriniz varsa alta yorumlar kısmına yazın lütfen. Ben Murat Hoca'ya sorarım. Karşınıza çıkartırız muhakkak. Bayramda az yiyelim, kendimize dikkat edelim. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.